Ben buğriliko. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bir süredir biliyorsunuz video atamadık. Malum yoğun işlerimizden dolayı. Tabii ki sadece tek işimiz YouTuber'lık değil. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Bu arada şöyle bir videoya devam etme kararı aldım arkadaşlar. Bu arada da tabii video çekemediğim arada da PUBG'yi bıraktım mı? Hayır. Rütbe yükseltmeye çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes gibi rütbe yükseltmeye çalıştım. Normal sıradan bir insan gibi. As kademesine yükseldim. Bununla ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Avrupa serverında tabii gördüğünüz gibi. Ve dörtlü takımlar kulvarında as kademeye yükseldik çok şükür. Ancak diğer videolarımı da destekleyecek şekilde ki düşüncem zaten aynı. Neden as kademeye yükseldim diyeceksiniz. Bir göstermek istedim arkadaşlar. Benim için As'ın, Taç'ın, Fatih'in çok bir önemi yok arkadaşlar. Oyundan tamamen zevk alabilmektir. Asıl amaç. Bunu söyleyeyim sizlere. Bir daha rank için uğraşmayacağım. Bunu sizlere belirtmek istiyorum bu arada. As'a çıkmak için de nasıl bir yol izledim onu da belirteyim kısaca. Sürekli Livik oynayarak, One Man Squad oynayarak köşelere özellikle Iceberg, Wangen, sonra Gas denilen Blomster gibi bölgelere atlayıp veya Holdus gibi bölgelere atlayıp arkadaşlar ortalarda birleşip ilk 10'a kalıp özellikle de kill sayımızı yüksek tutup 5 kill üzeri, 6-7 kill üzeri killer alarak yüksek puanlar toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de AS'a çıkmanız çok zor olmuyor. Malum sezonun sonu 3-4 gün kaldı arkadaşlar. <clears throat> Bu zamana kadar niye olamadım falan diyenler vardır. Dediğim gibi ben aynı zamanda kendim memurum. Farklı işler de yapıyorum. Ondan dolayı sürekli işim bu olsa tabii ki yaparım arkadaşlar. Evet, AS'la ilgili durum bundan ibaret. Şimdi envanterle alakalı bir şeyler göstermek istedim. Biliyorsunuz benim huyum arkadaşlar. Oyun bitiyor, bitiyor, bitiyor. Sezon sonuna doğru ben her şeyi biriktiriyorum. Ondan sonra böyle şeyler oluyor. Bakalım 136 tane karakter parçası kuponumuz varmış. Bununla ilgili neler yapabiliyormuşuz. Şu kutuya bir tıklayıp açalım. En fazla 10 tane bir şey veriyormuş. Açalım bakalım. Karakter parçacıkları aldık arkadaşlar. Maske falan. Gördüğümüz gibi. Onar onar açıyoruz. Açalım abi. Evet, bir maske daha geldi. Oo, efsanevi fetih maskesi. Bu zaten bende vardı. Hemen bunu cihaza kaydedelim. Devam edelim. Ha, tamam, bitmiş. Evet. Şöyle gördüğümüz gibi. Şunlar gelmiş arkadaşlar. Ha, bir de şunu vermişti dün. As olduktan sonra verdi bunu arkadaşlar. Veba taşıyıcı maskesi. Bunlar da şimdi verdi bildiğiniz gibi. Evet, envanterden devam edelim. Burada hemen pardon. Şöyle. Seyahat sandıklarından hemen açalım arkadaşlar. Neler verecek? Gördüğünüz gibi BP verdi bunlardan.
Genişletme hediye paketi. Bunu alalım. Bundan da BP verdi. Ramazan aktivite paketi. Hop açalım. Bunlardan da paraşüt, tava, çaydanlık ve Ramazan elbisesi her sene Ramazan'da veriyorlar. Özellikle Araplara hitap eden bir oyun olduğu için bu böyle arkadaşlar. Yani nasıl anlıyorsanız o şekilde, olumlu ya da olumsuz. Ben çok yani Araplarla alakalı çok iyi şeyler düşünmediğim için çok olumlu yorumlar yapamayacağım. Hemen şuradan tekrar açalım. Evet, SKS deseni geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elbise, kıyafet, asker elbiselerimiz falan geldi. Çok iyi. Bunu beğendim. Bir daha açalım. Evet, o bıyıklarımız falan geldi. Çok güzel arkadaşlar. Evet, güzel. Hemen şöyle kapatalım. Evet, şunları kapatalım bakalım. Takas edelim diyor. Hemen şuradan edelim. Parçala. Devam et. Ödülleri de alalım. Bu da şu gümüş parçacıklara neler alabileceğimizi gösteren yer. Biliyorsunuz dükkan arkadaşlar. Sıkıntı yok, ben envanterden devam edeceğim. Şu asker kıyafetine, bunlar ne? Düş yargıcı kaskı gelmiş. Buzul kurdu kaskı gelmiş arkadaşlar. Şöyle hemen tekrar bir devam edelim. Bıyığımız zaten biliyorsunuz, bıyığımız olmazsa olmaz. Şuradan SKS desenine bakalım. Evet, SKS desenini ben beğendim. Gerçekten değişik, bilim kurgu filmlerindeki gibi. Hoşuma gitti. Paraşüt desenimize de hemen bakalım. Paraşüt desenimize biraz Arap kültürünü andırdığı için pek sevmedim. Hemen şuna tekrar devam edelim arkadaşlar. Yakın dövüşte yine ne gelmiş? Tava gelmiş. Tavada şu meşhur Ramazan ayına özel olan tavalardan. Evet. Şimdi şu asker kıyafetini bulamadım. Şapkamız mapkamız vardı ama nereye gitti acaba? Ha, burada. Evet. Şöyle bir şapkamız var. Evet, şu da elbisesi galiba. Pardon, şu. Evet, bunun pantolonu var mı acaba? Bir de pantolonuna bakalım. Şu da pantolonu galiba. Yok, bu değil. Şu mu? Bu da değil. Bunun pantolonu yok galiba, evet. Yani bir askeri elbise gibi, muhafız elbisesi gibi. Neymiş? Üniforma pantolonu. Pantolon, üniforma pantolonu zaten. Sıkıntı yok. Bir de ayakkabı alalım buna. Ha, böyle bot gibi. Şöyle röpte şambırın altında şey gibi olsun. Şunları geçelim.
Evet. Devam edelim arkadaşlar. Ya dediğim gibi bunlar çok benim için önemli şeyler değil. Hemen malzeme sandığı kuponuna açalım arkadaşlar. Yeniden. Evet, tamam diyelim. Klasik standart şeyler yine geldi arkadaşlar. Çok önemli değil. Şuradan devam edelim. 83 tane malzeme kupon parçacığı olmuş. 8 tane hemen birleştirelim. 8 tane malzeme sandığımız oldu. Hemen açalım. Evet. Değişik değişik şeyler geldi mi? Bakalım. Bir paraşüt geldi değişik olarak arkadaşlar. Düş yargıcı paraşütü. Bunu beğendim. Bunun dışındaki öbürleri zaten bizde vardı. Hemen şuradan devam edelim. Premium sandık falan filan demiş. Bunu 14 tane olmuş. Bunu nerede kullanacağımızı ben bilmiyorum. Çok önemsemediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Bilmemek ayıp değil. Benim için oyunun bir saçma sapan bir parçası bunlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi mecburen bunlar lazım. Tamam diyelim. Şöyle devam edelim. Karakter kuponları da gerçekten hani ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ama. Yok, bu değil. Geçelim abi. Evet, 114 tane daha şey varmış. Hemen şöyle 11 tane sandığımız daha var. Açalım. Mont. Evet. RP'miz 58'e yükselmiş. Hayırlı işleriniz olsun bakalım. Şöyle pantolonumuz mavi kot pantolon. Yine şu montumuz gelmiş. Şöyle bir korsan gözlüğümüz gelmiş. Ve şöyle bir güreşçi maskemiz gelmiş. Enteresan şeyler arkadaşlar. Dediğim gibi bunları çok önemseyen arkadaşlarımız, oyuncularımız var ama benim için çok çok önemli değil. Hemen şuradan devam edelim. Bereketli paket demiş.
Bunlar ne işe yarıyor acaba? Her sene verdiği elbiseler arkadaşlar. Bunlar zaten bende vardı. Alalım. Alınmıyor mu ya? Sıkıntı yok, geçelim. Evet. PMPL avantaj sandığı demiş. Hop. Hiçbir avantajı yokmuş gördüğünüz gibi. Bereketli paketten yine bu bereketli paket dediğimiz ne oluyor acaba ya? İndirimli ürün demiş. Mini desenli alalım mesela. Olmuyor, alamıyoruz. Ve bir şeyler aldık, evet aldık. Sonunda almayı başardık. Evet. Karakterimiz bir de bu var. Hemen şöyle yeni kıyafetlerden verelim. Oo, değişik bir şey oldu ha. Mini'yi de verelim. Tam bir çöl kıyafeti oldu. Evet, klasik hediye paketimizi de açalım. Açtık. Kahraman sandığımız varmış. 6 tane de bunları açalım. Her zamanki gibi konfeksiyon tekstil ürünleri veriyor arkadaşlar. Don gömlek tabiri caizse malzeme kuponu demiş. Alalım dedik ve aldık. Bunlar da ne aldık onu da bilmiyorum ama. Ulan UC'den gitmiş ya. Bilmemek bu kadar. Evet, şunları hemen bir toplayalım. Başka bir sandığımız kaldı mı? Hemen şöyle bakalım. Bunlar. Evet. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Gördüğünüz gibi bir sürü bir şeylerimiz var ama bunlar neye yarıyor çok da bilmiyorum.
Yani UC ile açılan şeyler galiba. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Dediğimiz gibi baştan toparlayacak olursak bu sezon as kademeye çıktık ve as bitirmeyi düşünüyorum. Ama geri kalan da yine aynı şekilde düşünce yapım değişmedi. Kesinlikle rütbe benim için çok önemli değil. Gösteriş, görüntü dediğim gibi çok önemli değil. Önemli olan oyundan zevk almak. Kaldı ki daha önceki videolarımda da söyledim. Bu oyun PUBG Mobile artık para yatıranların oyunu olmaya başladı. İşi ticarete dökmeye başladılar. Özellikle de Araplara çok fazla hitap eden bir oyun olmaya başladığı için maalesef benim ilk yıllarda 2010 ilk çıktığı yıllarda 2017 18'de özellikle oynamaya devam ettiğim yıllardaki heyecanım, hevesim yok bu oyuna karşı arkadaşlar. Kesinlikle gitgide soğuyorum, bunu söyleyeyim sizlere. Bu arada şöyle söyleyeyim, Black Mesa Source videolarımıza devam edecek ve başka oyunlarımızda nostalji kuşağı yapmayı düşünüyorum. Need for Speed Underground, işte GTA serisi gibi oyunlar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.